Valve 1998'den beri çok fazla oyun yaptı ama bunların çok azı konsola geldi. Gelenler de ya geç geldi ya da geldiğinden beri hiçbir güncelleme almadı. Peki neden? Valve neden hep konsollardan uzak durdu ve umursamadı? Bunun birçok cevabı var, bu yüzden oyun oyun bakalım. İlk oyun Half-Life 1998. Half-Life'ın çıkışında neden konsollara gelmediğini hepimiz az çok tahmin edebiliyoruzdur, değil mi? Çünkü 1998'de PlayStation 1 ve Nintendo 64 vardı abi. Bu konsollardaki FPS oyunları 5 metre önünü göremediğin kutu kutu bölümlerden oluşan küçücük oyunlardı. Yani tabii ki bu konsolların Half-Life'ı çalıştırabilecek hali yoktu. Half-Life sadece PC için geliştirildiğinden zamanın ötesinde bir oyundu. 2000 yılında Half-Life'ı Sega Dreamcast için duyurdular. Ama oyun 2000 yılında çıkmadı. Ertelendi, tekrar ertelendi, 2001 ertelendi ve çıkış tarihine haftalar kala iptal edildi. İptal edilme sebebi market kondisyonlarının değişmesi diye bir sebepti. Ama oyun sonradan internete sızdı. Yani şu an Google'a Half-Life Dreamcast yazıp oyunun Dreamcast versiyonunu emülatörden falan oynayabilirsiniz. 2001 yılında, yani orijinal çıkış tarihinden 3 yıl sonra Half-Life sonunda bir konsola gelebildi. PlayStation 2'ye. Ama bunda da Valve'ın hiçbir parmağı yoktu. Portlama işini tamamen Gearbox Software üstlendi. Valve oyunu GameCube'e de portlamayı düşündü. Ama sonra baktı ki Zelda'ların, Pokemon'ların, Mario'ların oynandığı bir konsol kitlesi için Half-Life birazcık fazla gelebilir. Portlama masraflarını bile karşılamaz dediler ve sonra vazgeçtiler. 2000 yılında Counter Strike çıktı. Bu oyun biliyorsunuz internet kafede online oynadığımız bir oyun. Ama 2000 yılında konsollarda online oyun diye bir şey yoktu. Bu yüzden sadece bilgisayara çıktı yine. Counter Strike'ın konsola çıkması 2003 yılına denk geliyor. Xbox'ta online oyunun yavaş yavaş çıkmasıyla beraber Counter Strike'ı Xbox'ın çıkardı Valve. PlayStation 2'ye çıkmadı ama orada halen böyle bir adım yoktu. Ve bu CS bizim bildiğimiz klasik CS değil. Condition Zero olan CS'ydi. Ve 2004. Half-Life 2. Yine çıktığında sadece bilgisayar için çıktığı bir oyun. Sebep yine aynı. Yine Half-Life konsolların üstünde bir oyundu. PlayStation 2'nin donanımı böyle büyük bir oyuna yetmiyordu. Xbox o zamanlar PlayStation 2'ye göre çok daha güçlü bir konsoldu ve Half-Life 2 ucundan kaldırabilecek seviyedeydi. Bu yüzden 2005 yılında Valve Half-Life 2'yi Xbox'a çıkardı. Ama ucundan derken bayağı bir ucundan arkadaşlar. Yani 480p 30 FPS olarak böyle zar zor çalışıyor oyun. Aynı yıl Counter Strike Source çıktı ama Valve yine konsollara getirmedi. 2005 yılında Xbox 360 çıkıyor ama ortada PS3 yok. Çünkü PS3 çok sancılı bir çıkış dönemi geçiriyor ve 2005 senesini tutturamıyor. Mesela Kojima normalde MGS3'ü PS3'e yapmak istiyordu. Ama bakıyor ki PS3'ün durumu çok vahim ve bu konsol yakın bir zamanda çıkmayacak. Mecburen dönüp oyunu PS2'ye yapıyor ve bu yüzden 10 adım attığınızda yükleme ekrana giren bir oyun ortaya çıkıyor. PS3 en sonunda 2006 yılında çıkıyor ama çıktığında da herkesin ana bacı sövdüğü bir konsol oluyor. Oyuncular yüksek fiyatı yüzünden sövüyor. Oyun yapımcıları da PlayStation 3'ün kullandığı mimari yüzünden. PS3'ün mimarisi çok farklıydı ve bu yüzden özellikle ilk yıllarda oyun yapımcıları PS3'e oyun yapmakta çok zorlanıyordu. Mesela en basit örnek olarak size Call of Duty 3'ü verebilirim. Oyunun Xbox 360 versiyonu cam gibi kalitede 60 FPS çalışırken PS3 versiyonu çok kötü çözünürlükte 30 FPS, hatta çoğu yerde 20 FPS'e kadar düşüyordu. Çünkü Treyarch bakıyor PlayStation 3'e, diyor ki oğlum bu ne lan, biz bunu nasıl oyun yapacağız?
Ve yapamıyorlar. Veya Metro 2033 çıktığında sadece Xbox ve PC için çıkış yapıyor ama asla PS3 için çıkmıyor. Çünkü yapımcılar bu kadar zorluğa değmez diyorlar. Gabe Newell da PS3 ilk çıktığında bayağı bir tepki gösteriyor.
The PlayStation 3 makes my life as a software developer much harder.
Vakit kaybı diyor. Sen mimari sistemiyle uğraşmaya değmez, boş bir şey, hiç oyun yapmayın ve PlayStation 3'ten nefret ettiğini söylüyor. Bu yüzden PS3 döneminde Valve oyunlarını konsola bekleyen insanlar varsa bile daha konsol çıktığı gibi tüm umutlarını yitirdiler. 2007 Orange Box piyasaya sürülecek. Orange Box kocaman bir paket. İçerisinde 3 tane yeni oyun var. Çok beklenen Half-Life 2 Episode 2, yepyeni bir oyun Portal ve yine uzun süredir beklenen online oyun Team Fortress 2. Yetmiyor, içerisinde bir de Half-Life 2 ve Episode 1 de var. Ve bu 5 oyunlu paket sadece 20 dolara satılıyor. Valve Xbox 360'ı seviyor. Bu yüzden oyunu hem PC hem de 360 için yapıp çıkartıyor. Ama PS3 için yapmıyor. Burada da araya sürpriz bir firma giriyor. EA. EA Valve'a gidip diyor ki abi bak bu çok büyük bir paket. Sen bize ver oyunların kaynak kodlarını, biz her şeyi kendimiz üstleniriz, kendimiz portlarız diyor. Böylece 2 ay geç de olsa tamamen EA'nin kendisini portladığı Orange Box PS3'e çıkıyor. Ama oyunu PC ve 360 sürümü çok güzel yorumlar alırken PS3 sürümü çok kötü yorumlar alıyor. Oyunlarda sürekli FPS düşmeleri oluyor. Hatta FPS'in onun altına indiği bile oluyor. Yükleme ekranları çok uzun. Team Fortress 2 düzgün online oynanmıyor bile. EA de sonra çıkıp abi bu PS3 oyun yapmak cidden çok zormuş diyor. 2008 Left 4 Dead. Sadece PC ve 360 için çıkıyor yine. PlayStation 3'e getirmiyor Valve. Ama Left 4 Dead'de de şöyle bir durum yaşanıyor. Valve oyunlarını sürekli güncelleyen bir firma biliyorsunuz. Left 4 Dead'i de güncelliyor. İşte yeni bölümler, yeni silahlar falan filan getiriyor. Bu yeni getirdikleri DLC'yi bilgisayara bedava getirebiliyorlar. Ama bunu Xbox 360'a bedava getiremiyorlar. Microsoft izin vermiyor. Diyor ki abi siz şimdi bedava DLC yaparsanız oyuncular başka firmalardan da bedava DLC ister. Biz böyle şeyleri parayla satıyoruz, siz de parayla satın diyor. Bu yüzden Valve Left 4 Dead güncellemesini parayla satmak zorunda kalıyor. Şaka değil, gerçek. 2009 Left 4 Dead 2 çıkıyor ama yine sadece PC ve Xbox için. 2010 E3 Sony konferansı. Dead Space 2'den tutun Mafia 2'ye kadar birçok yeni oyun duyuruluyor. Ama birdenbire ışıklar kapanıyor ve arkadan GLaDOS'un sesi geliyor. Ve hemen sonra sahneye Gabe Newell çıkıyor. Gabe Newell bir PlayStation 3 konferansında. Bu adamın burada işi ne ki?
Hi, my name is Gabe Newell and I work at Valve. Now I've been pretty outspoken in my comments about the current generation of game consoles. So I'd really like to thank everyone at Sony for their gracious hospitality and for not repeatedly punching me in the face.
Gabe Newell Portal 2'yi PS3'e duyuruyor. Peki ne oldu?
Ne oldu da Gabe Newell'ın sövdüğü PS3'ün konferansına katılıp burada oyun duyuruyor? İşin arka planında şöyle bir şey oluyor. Sony Valve'a gidiyor. Diyor ki, ay Portal 2 yapıyormuşsun. Portal'ın ilk oyunu çok sevildi. İkinci oyunda bekleyen çok büyük bir kitle var. Siz bunu PS3'e getirin. Yine sadece Xbox'a çıkarmayın. Portlama işini EA'ye de vermeyin. Tamamen kendiniz PS3'e portlayın. Karşılığında ne istiyorsanız yapalım diyor. Gabe Newell da bu teklifi kabul ediyor. Ve böylece Portal 2 PS3'e sorunsuz bir çıkış yapıyor. Peki Gabe Newell Sony'den ne istedi biliyor musunuz? Steam. Oyunu PS3'ten oynayanlar Steam'e erişebilecek. Tek tuşla Steam arayüzü açılacak. Steam'deki arkadaşlarıyla konuşabilecek. Steam başarılarını kazanabilecek. Steam Cloud'u kullanabilecek. Yani böylece PS3'teki oyununu bilgisayara aktarabilecek. PC ve PS3 oyuncuları crossplay olarak beraber oynayabilecek. 2011'de crossplay. Bunu düşünebiliyor musunuz? Ve sadece bununla sınırlı da değil. PS3'te oyun alan kişiler oyunu açtıklarında karşılarına bir kod çıkacak ve bu kodu Steam'de etkinleştirebilecekler. Yani oyunun PS3 versiyonunu aldığınızda bilgisayar versiyonu da satın almış olacaksınız. Valve bildiğin Sony'ye save anlaşması imzalatmış. Sony de Portal 2'yi kaçırmamak için kabul etmiş. Ve iyi ki de kaçırmamış yani. Biliyorsunuz Portal 2 anne babadan ve soğanlı tavuk dönerden daha çok sevilecek bir şey. 2011'de Dota 2'nin beta süreci başlıyor. Ama malumunuz bir MOBA oyununun zaten konsolda oynanması ihtimali yok. O yüzden bunu direkt geçiyorum. 2012. CSGO. Belki bilmiyorsunuzdur ama CSGO hem PS3 hem de 360 için çıktı. Günümüzde emülatörlerle CSGO'nun ilk versiyonunu oynayabilirsiniz bu şekilde. Hatta konsolunuz varsa gidip online oynayabilirsiniz çünkü oyunun serverları halen açık. Ama CSGO konsolları çıktığından beri bir kere bile güncellenmedi. Bildiğin halen ilk günkü halde duruyor 2012'den kalma. Peki Valve neden Team Fortress 2'yi veya CSGO'yu hiç güncellemedi? Cevap şu. Dota ve CS oynuyorsanız biliyorsunuzdur. Valve'ın bu oyunları günde 2-3 kere bile güncellediği oluyor. Büyük bir update geliyor. Tabii ki bu update'le beraber birkaç tane bug oluyor. Hemen bunlar belirleniyor. Birkaç saat içerisinde Valve oyunu güncelleyip bu sorunu çözüyor. Valve bunu Steam'de yapabiliyor ama konsolda yapamıyor. Çünkü konsollarda istediğiniz gibi istediğiniz şekilde güncelleme getiremiyorsunuz. Güncellemeyi ilk önce Sony veya Microsoft'a gönderiyorsunuz. Onlar onaylarsa oyununuz güncelleniyor. Hem de üstüne bir de güncellenmesi için para ödüyorsunuz. Günümüzde bir oyunu güncellemek için para ödemek kalkmış olabilir. Bir kaynak bulamadım ama aramızda oyun yapımcısı varsa yorumlarda cevaplayabilir. Ama halen bir oyuna güncelleme gelmesi için ilk önce Sony'nin veya Microsoft'un onay vermesi halen duruyor. Bu yüzden mesela işte EA Apex Legends'ın güncellemesini günler önceden Sony'ye gönderiyor ki onay versin diye. Valve aynı durumu Apple'la yaşamış. Steam uygulamasını iOS'a getirmişler. Getirdiklerinde birkaç tane bug varmış. Bunları düzeltmişler, Apple'a yollamışlar ama Apple onay vermemiş. Aradan 6 ay geçmiş, sonra onay vermiş, güncelleme gelmiş. Niye 6 ay gelmedi?
Kimse bilmiyor. Bu kadar saçma işler yani. Ve Valve gibi oyunlarını sık sık güncellen bir firma için konsol pazarı yine uygun olmuyor. Bundan sonra çıkan Artifact ve Dota Underlords da yine konsollara gelmedi. 2020'de Half-Life Alyx çıktı. Tabii ki bu oyunda da o klasik Half-Life etkisi var. Half-Life Alyx çok sistem isteyen bir oyun. Bir VR oyunu sonuçta. Ama Xbox'ta zaten VR diye bir şey yok. Onlar o kadar geri kafalı. PlayStation VR'ın da zaten hayatta kaldırabileceği bir oyun değil. Ama halen belki oyun PlayStation VR 2 için çıkabilir diye bekleyenler var. 2022'de bir sürpriz oldu ve Portal oyunları Nintendo Switch'e geldi. Bu port işini tabii ki yine Valve yapmadı, Nvidia'nın kendisi yaptı ama olsun. Peki neden bu oyunlar durduk yerde Nintendo Switch'e geldi diye merak ediyorsanız, evet, o sebepten. Yani işin özü böyle. Valve'ın kendince haklı sebepleri var konsolları es geçmek için ve zaten konsolları es geçtiği için çoğu oyunu hiçbir şekilde küçülmeye gitmedi ve başyapıt seviyesinde kaldı.